Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var, Küçük Toto. Onunla birlikte Minecraft oynuyoruz ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seri falan var. Onları çekeceğiz. Bak çekil, vurma Küçük Toto. Arkadaşlara merhaba de. De arkadaşlara merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Gel dövüşek ilkten. Allah geberdim. Sen de mi?
Ben öldüm.
Şimdi gel, buradan nasıl çıkacağız? Ya söyle.
Ben çıktım.
Nasıl çıktın? Ben de sana TP'leneyim.
Tepelenme tepelenme.
Arkadaşlar TP'lenmeyi bilmiyorsanız şöyle TP'leniyor. Lan nereye?
Oğlum yine öldüm ben ya.
Ya ne ölüyorsun? Ben de düştüm.
Ya gel gidelim, bana TP'len de ben ağaç kazıyorum.
Arkadaşlar ölelim şurada bir. Tamam.
Kanka benim şarjım az kaldı.
Bir şey olmaz. Tak şimdi. Heh. Neredesin? Yukarıda mı doğdun?
Ya bana TP'len TP'len.
Tamam. Lan TP'lenme diyen kimdi?
Ay. Çık be. Odun kazıyor şurada. Ya bak.
Ya.
O, ya bak.
<laughs> Tamam tamam.
Senin yüzünden odun koydum.
Özür dilerim. Tamam.
Bana baksana be.
Bakayım. <laughs> Küçük Toto sallıyor. Çok uyumlu oldu. Magic de keseceğiz şimdi.
Ya ben en çok
Ne?
3 odun aldım lan.
Dur ya bir şey, ben koyun kesiyorum. Ne?
2 tane şarjım kalmış.
Arkadaşlar arkadaşım 2 saniyeliğine buradan ayrıldı. Şimdi birazdan gelecek oyuna. 2 saniyeliğine ayrıldı. Zaten fark etmişsiniz. Zaten fark etmişsinizdir. Zaten çıktık böyle bir donma yaşamıştır sizde de. Arkadaşlar şu miyeciyi öldürelim. Arkadaşımız gelecek birazdan. Öldürdük. Süper. Arkadaşımız neyse arkadaşlar, arkadaşımızı bekleyelim. Biz de o sırada kasılarım biraz. Ona da malzeme yapalım. Mö mö öldürüyoruz.
Zaten bakın oyuna katıldı. Buralarda bir yerdedir. Neyse biz de kasılalım. Gelir birazdan. Bir dakika arkadaşlar. Geleceğim hemen. Geldim arkadaşlar. İnek dövelim biraz. İneğimizi dövelim. Hop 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 pat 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 pat.
Selamun aleyküm.
Aa, geldin mi?
Geldim kanka.
Tamam. Geldin mi?
Oğlum kulaklığım çıkıyor ikide bir. Dur geldim geldim.
Tamam.
Neredesin sen?
Ben gelirim senin yanına. Şimdi odun kazıyorum.
Kanka ben odun kazdım bayağı bir.
Tamam, ben odun kazıyorum.
Aha. Lan birisi vuruyor.
Bak ne yaparız biliyor musun bu seride? Böyle balta malta yaparız. Küçük bir ev yaparız. Bitiririz bu seriyi. Sonra da başka seriye geçeriz. Yarın, öbür gün, 2 gün sonra falan filan işte. Tamam mı?
Tamam.
Heh, gördüm seni, gördüm.
Ya alacaktım.
Gördüm seni.
İntihar edecektim dünyadan.
Tamam. Crafting'in var mı?
Var.
Koysana.
40 tane var. Neredesin? Göremiyorum ben seni. Ha, buradayım. Bak bende ne var. Eyüp.
Hani?
Bak bende ne var.
Nerede?
Ya buradayım, arkandayım.
Hı.
Vereceğim sana, gel. Senin videon nasıl olsa.
Hı hı yani. Çık çık.
Şu crafting table'ı da al.
Çık çık. At ona. Çık.
Lan ne vuruyorum?
Ya tamam.
Her şeyi verdim. Lan yine crafting table geldi. Bu geldi.
Dur ben seni birazcık itleyeyim şöyle.
İtle.
İtleyemiyorum, vurmam gerek. Tamam, şimdi atabilirsin.
Atılmıyor.
At at. Tamam. Kılıcı da at.
Kanka ben su içip geleceğim.
Tamam.
Hadi bay bay.
Su içip gel. Arkadaşlar, arkadaşım gördüğünüz gibi su içip gelecek. 2 saniyeliğine oyundan ayrıldı. AFK yani şu an. Onu trolleyecek mi arkadaşlar? Nasıl fikir alır? İyi fikir olmaz mı arkadaşlar? Trolleyek. Trolleyek diyenlere yorumlara yazsın. Trolleyek diyenler yorumlara yazsın. Öbür seride vallahi onu trolleyeceğim. Sessiz olun geldi. Tamam.
Selam kanka.
Tamam, geldin mi kanka?
Ha kanka.
Tamam.
Oğlum şunu al bir ya. 2 saattir şunu almaya çalışıyorum.
Tamam.
Al attım bak.
At.
Atılmıyor.
Ha. Aldım. Aldım.
Allah'a şükür. Kanka bana yemek ver.
Tamam, yemek atıyorum.
Kurt gibi acıktım.
Al.
Ver.
Bunlar yeter mi?
Yeter misin?
He?
Yeter misin yemek bana?
Yeter misin mi? O ne lan?
<laughs>
Neyse ben yatak yaptım kendime.
Kanka. Sunucusu da sensin değil mi bunun?
Evet.
Game Mode'dan bana elitra versene.
Ben Game Mode oynamıyoruz ki. Survival oynuyoruz.
Aa doğru. Ben kuzu keseceğim. Açlığımızı gidereceğim. Ya havle ve la kuvvet.
Yani arkadaşlar ya varlık, gramerlik.
Ya bak ölmüyor.
Kuzu kes, kuzu lazım.
Kanka benim oyun donuyor.
Sıkıntı yok kanka ya.
Kanka kapı mı çalıyor bana mı öyle geliyor?
Almıyor kapı.
Bir şey atıyorlar.
La evde miyiz biz? Evde miyiz oğlum, kapı çalacak.
Kanka neredesin şimdi? Benim kuzuyla ilişkimi gör. Gel.
Arkadaşlar ben şu günü bir sabah yapıp geleyim.
Seni bir öldürebilir miyim? Lütfen.
Arkadaşlar o oyuna bir girdim çıktım var ya, oyuna bir çıktım girdim var ya, sabahtı ya. Nasıl olmuş acaba? Neyse onu karıştırmayayım.
Kanka sen yaptın ya.
Ya ben yapmadım.
Kanka sen AFK miydin daha yeni?
Ha? Evet evet.
AFK miydin? Al sana çiğ tavuk vereyim gel.
Yok ben çiğ tavuk istemem. Tavuk şey açtığım şey yapıyor. Sana kuzu buldum. Gel.
Bekle. Oğlum ben iyice acıktım.
Gel gel bak kuzu.
Arkadaşlar ben çok Minecraft bilmediğim için Eyüp'e soruyorum bazen.
Hı.
Neredesin?
Adım da bu arada arkadaşlar Eyüp. Eğer benim yüzümü görmek istiyorsanız, gerçek yüzümü, kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın.
Neredesin? Neredesin? Nerede bu? Nerede?
Şey like kaç abonede yüzümü göstereyim?
Bence 100.
100 çok oldu ya.
90.
Yok arkadaşlar.
87, 6, 10.
Arkadaşlar 15 abonede falan ben yüzümü göstereceğim.
Kanka. Tükürük. Tüh Allah seni. Allah iyiliğini versin seni.
Allah.
Ölüyorduk.
Arkadaşlar.
Eyüp sen beni takip et, ben korkuyorum.
Tamam. Uy, uy, fena geberttim.
Ya bak.
Allah.
Bu arada arkadaşlar bilmiyorsanız benim ekranımdan izliyorsunuz. Minecraft'ta haberiniz olsun.
Arkadaşlar benim ekranımdan izleseniz çok geçirirdiniz yani o kadar.
Yani arkadaşlar onun da video kanalı var. Onun da kanalının adı neydi lan senin?
İsmin ne ya?
Ha, ismin ne ya? Ama ya yazarken 5 tane 100 tane A'sı var.
5 tane. Ha 100 tane al. Yok 1000.
Kaç tane?
5.
5 tane A'sı var.
Ey beni TP'lemen gerek.
İsmi ne ya yazıyorsunuz ama 5 tane A en sonda arkadaşlar.
Yemek bulacağım, yemek bulacağım, yemek.
Oradan videosu çıkıyor. Benim videomun kanalı da Eyüp zaten. Eyüp Şahin. Bunu da biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Arkadaşlar Roblox videosu gelmesini istiyorsanız 100 like.
Gelmesini istiyorsanız evet
Lan!
<laughs> küçük Toto buldu. <laughs> Lan ne boğuluyorsun oğlum? Hop. Skinimi merak ediyor musunuz arkadaşlar? Karakterimi merak ediyor musunuz?
Sol üstte iyi olmuyor muydu?
Bakın. Bakın. Şuradaki turuncu şeyi takip edin. Bakın. Şuradaki görmediyseniz şuradaki benim bak.
Korkuyorum. Eyüp.
Onu nasıl yaptığımı da açıklamada linkte vermeyeceğim tabii ki de. Yani onun da videosu gelecek.
Beni TP'lemen gerek.
Birkaç bin abone atın, tamam mı arkadaşlar?
Ya sana diyorum.
Bunun da videosu gelecek. Neyse dur arkadaşımın yanına gideyim.
Beni TP'le.
Neredesin sen?
Bir dağ ormanda karanlıktayım, gecelerdeyim.
Tamam.
Korkulardan korkuyorum. Lan!
Bana vuruyor.
Korktum. Kanka çıkamıyorum.
Beni öldürsene kanka.
Tamam. Yok ya sen beni öldür ilk önce.
Tamam.
Bak kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun?
Tamam.
Benim.
Dur dur. Ben kendimi öleceğim.
Kanka ben bir dakikaya geliyorum.
Tamam.
Ya oğlum ikide bir çıkıyorum.
Arkadaşlar ben de bir dakikaya geliyorum, bekleyin.
Dur. Bana bir game mode versin. Telefon kapandı.
Arkadaşlar arkadaşım 2 saniyeliğine oyundan ayrıldı gördüğünüz gibi bakın. Ben de o sırada videoyu bitireyim. Videonun bitişini yapayım. Zaten video az sonra bitecekti arkadaşlar. Durun şöyle bir ev yapalım değil mi? Evi de yapalım da bitirelim şöyle. Arkadaşlar.
Kanka sesimi duyuyor mu?
Ha duyuyorum. Oyundan mı ayrıldın?
He kanka şarjım bitti.
Tamam kanka. Ben evi yapıp bitiriyorum. Sunucudan çıkabilirsin. Tamam mı?
Tamam hadi. Çıktım ki.
Tamam.
Kanka o zaman yarın görüşürüz.
Tamam. Ben ev yapıp bitireceğim zaten. Tamam. Biz de ev yapıp bitirelim arkadaşlar artık. Gelin arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar. Bir daha arkadaşımla video istiyorsanız dediğim gibi abone olun. Birkaç abone de zaten oyuncu sonra. Tamam. Geberdi. Şimdi şöyle ev yapabildiğimiz yapalım. Arkadaşlar heh. Tamam. La bir geberin ya. Bir geberin. Öleceğim. Arkadaşlar heh. Tamam. Lan vurma la, bir vurmayın. Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar video yani evi yapamadım, bir dahaki bölüm artık. Yapamadım çünkü sürekli öldürüyor bunlar beni. Hatta şimdilik şöyle küçük bir alan yapalım. Gelin. Şöyle. Hemen sonra bitirelim arkadaşlar. Heh, bakın bekleyin bir dakikaya geliyorum.
Kanka bu ev ne?
Girdin mi gene sunucuya?
Girdim de ismim gözüktü mü benim?
Gözükmedi.
Oğlum.
Hayır gözükmez çünkü sunucuya giriyorsun. Oyuna girmiyorsun ki.
Doğru lan.
Tamam. Tamam dur. Bir dakikaya geliyorum ben. Tamam.
Şimdi ben yöneteyim.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve daha çok bu seriden gelmeyi istiyorsanız abone ve like atın. Bence gelsin diyorsanız like atın. Çünkü bence gelsin arkadaşlar. Çok güzel bir seriydi. Devamını isteyin bence. Ben de çok istiyorum. Siz like atarsanız ben de atarım. Yani niye atmayayım? Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.
Goodbye.